Oral Bey'in yazısını okudum. Şimdi bin dokuz yüz kırk beş yılında e, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yapılan bir çalışma. İkinci Dünya Savaşı'nda, e, Savaşı sırasında sanıyorum bu kadar e, çevre örgütleri yoktu. Şimdi siz e, şu anda Türkiye'de böyle molozlardan oluşan e, dağlar, dağcıklar yapmaya kalkarsanız herhalde bırakın Türkiye'yi, bütün dünyadaki çevre örgütleri ayağa kalkar. Niye ayağa kalkar? Çünkü daha şu anda bile Türkiye'de yapılan çalışmalarda çevre örgütleri itiraz ediyorlar. Neden? Asbest var. Asbest hayatımızı mahvedecek. Uzmanlar da söylüyor zaten içerisindeki, molozların içerisindeki bazı e, sakıncalı maddeler, yani geri dönüştürülmesi mümkün olmayan, özellikle ısı yalıtımında kullanılan asbest maddeleri. Asbestlerin bertaraf edilmesi gerekiyor. Hatta çok özenle ayrıştırılması gerekiyor. E şimdi buna itiraz varken böyle bir dağlar, dağcıklar kurulu şehirler yapmanız mümkün değil. Ha ben depremin başından beri, altı Şubat'tan beri şunu söylüyorum. Keşke birer tane binayı hiç kaldırmadan olduğu yerde bıraksaydık, bir ibret anıtı olarak kalsaydı. Ki bunun örnekleri Japonya'da var zaten. Ama biz de ne yapardık biliyor musunuz? Yani öyle bir e, ibret anıtı yapsaydık sadece önünde selfie çektirir öyle kalırdı. E, biz ondan ibret falan almazdık. E, şimdi aslında yapılsa çok güzel olur mu? Olur. Ama bunu Türkiye'de uygulamanız bu şartlarda mümkün değil. Niye mümkün değil? Çünkü siz bir an önce molozları kaldırmanız gerekiyor ve orada yaşamı normale döndürmeniz gerekiyor. E bunun için de siz şehri başka bölgeye taşıyacaksınız. Başka bölgeye taşımadan önce oradaki enkazları kaldıracaksınız. Kaldırmadığınız zaman bakın şuna inanın ki çevre örgütleri asla size müsaade etmez. Günlerce eylemler yapılır. Biz acılarımızı unuturuz, tamamen bu işe döneriz. Biz hala şu şeye bir sahip olamadık. Biz cenaze daha kalkmadan kavgaya tutuşan bir millet haline geldik. Bizim kültürümüzde böyle değil. Bizim kültürümüzde cenaze kalkmadan asla miras paylaşılmaz. Cenaze evinde kavga tartışma yapılmaz. Ama biz baktık ki bizim kültürümüzden falan da zaten uzaklaştık biz. Hiçbir kültür diye bir şey kalmadı. E şimdi bakın biraz önce Savaş Bey de söylüyor işte helallik istedi. Ya helallik istemek bizim kültürümüzde, bırakın kültürü, günümüz şartlarında bile e, yaptığınız bir hatadan dolayı karşı taraftaki insana dersin ki hakkını helal et ne olur işte falan, e, kusura bakma anlamında kullanılan, özür dileme anlamında kullanılan bir terim aslında. Fakat biz bunu bile siyasete alet edip maalesef yanlış anlıyoruz. Yanlış anlaşılmalara da yol açmak için orayı kendine böyle bir kanal açıyoruz.
Çevre örgütleri bunu önemli bir çevre başarısı olarak kabul ediyorlar.
Hı hı.
O enkazların o şekilde değerlendirilmesi.
Ama işte e, diyor ki Sayın Okumamış da bin dokuz yüz kırk beşten bugüne çok şey değişti. O zaman çevre örgütleri bile yoktu.
E çevre örgütleri o zaman akıllıydılar. Şimdi akılsız mı oldular? Yani sonuç olarak çevre örgütleri.
Hayır.
Estağfurullah öyle Öyle söylemedim.
O zaman Yalıtımında,
Hayır, öyle söylediniz de diye söylemiyorum. Ben şey anlamda kırk beş senede çevre örgütleri gerilemedi bu konularda.
ısı yalıtımında asbestli madde kullanılıyor.
Hı hı.
Şimdi burada asbest meselesi oraya da götürsen var, buraya da götürsen var.
Or
Bunun çözümü teknik olarak ben bilmiyorum ama uzmanlara sorulur. O asbestten orayı arındıracak bir yöntem bulunabilir.
Onlar da bu komisyon kurulur, onlar da dahil olur bunlara.
Çevre Çevre örgütlerinin ben söyleyeyim size, böyle bir şey önerilse koşarak gelirler ve destek olurlar.
Hani.
Çünkü o molozlar sonuç olarak
Peki Oral Bey, şimdi siz siz bu yaz siz bu yazı yazdıktan sonra bugün Posta Gazetesi'nde yazdığınızı okudum. Acaba kaç tane çevre örgütü aradı sizi?
çevre örgütü değil, hiç kimse aramadı. <laughs> Yani o başka bir problem.
<laughs> Yani yani
Yani arayanlar oldu daha doğrusu. Mesela bir gazeteci arkadaşım aradı, televizyon yöneticisi.
ya o da işte
Haber yapacağını söyledi. Bir inşaat mühendisleri odası.
işte bizim meslek habercilik duyarlılığından dolayı o da.